Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle beraber Brawl Stars'tan sıkılanlar için yeni oyunlara bakacağız. Geçenlerde böyle bir video yapmıştım ve 450 bin izlenmiş. Oha be gülüm. Oha. Gerçekten arkadaşlar beklemiyordum bu kadar izleneceğini. Yani ikinci bölümü gelmez diye düşünmüştüm. Fakat siz kaç bin like atmışsınız? 20 bin like atmışsınız. Ve ben de ikinci bölümünü çekeyim dedim. Eğer üçüncü bölümü gelmesini istiyorsanız sizden bu videoya 10 bin like bekliyorum. Evet, bugün yine birbirlerinden farklı değişik star hediyeleri bulunan ve değişik mega kutular bulunan oyunlara bakacağız arkadaşlar. Bakalım neler varmış neler yokmuş göreceğiz. Hızlı bir şekilde ben buraya indirdim arkadaşlar oyunlarımı. Bayağı bir var. 1, 2, 3, 4, 5 ve bayağı bir güncelleme almışlar bunlar. Hızlı bir şekilde şuradan Lemon Box'a gelelim. Lemon Box'ı zaten biliyoruz galiba. Bu en dandiği olabilir. Bir bakalım. Ya en dandiği bu arkadaşlar. Ama ilk bunu açtım. Dandikten iyiye doğru gidelim diye. Evet, burada free varmış bir tane. Hızlı bir şekilde free omega kutu. Yani bunu değil. Bakın omega kutuyla başladık. Bastım ve gördüğünüz gibi bir mi yazdı? Lan omega kutudan oha 117 elmas verdi arkadaşlar. Şimdi siz bu kutuya kötü diyemezsiniz birader. New season. Evet, burada da bir tane büyük kutu açalım hızlıca. Bir bakalım yani. Hani sadece deneysel olarak bakıyorum. Puan vereceğim, çıkacağım arkadaşlar. En iyi son iki taneyi görmeniz lazım. Oo arkadaşlar ben biraz denedim. Biraz araştırma yaptım. Hiç açmadığımız şeyleri de açacağız. Şimdi gelelim abi. Burada zaten altınla elmas alabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani bu oyunda şu an pek bir şey yok açıkçası ama bir bakıyorum başka bir şey yapabilir miyiz? Yok yani hani elmasla da altın alabiliyorsunuz. Yani böyle değişik bir mega kutu. Bakın mega kutudan ne çıkıyor? Bir de yani mega kutudan niye karakter çıkmıyor abi? Bak Lemon Box fena değil ama yani diğer açacaklarım gibi değil abi. Tamam, karakter çıkıyor. Evet, bastım ve Daryl. Yani Daryl hiç önemli değil ama sonuçta eski görünüm. Oha. Bir dakika, bu oyunda şu an kaç karakter var? 76. Ha, son iki karakter eklememişler. Buna 10 üzerinden abi vereceğim puan 5. Ya da 4 ya 4. Buna 4 verdim abi. Bundan sonrakiler daha da bir manyak. Sonra buna geliyoruz. Box Simulator. Arkadaşlar bakalım bu nasılmış. Evet, burada reklam izleyerek bir tane omega kutu alabiliyoruz. Ya şu an reklam, neyse hadi bir tane izleyelim. Aa, reklam izlemeden mi? Oha. Sizin için reklam izliyordum arkadaşlar. Yani siz benim canlı yayınlarında arada reklam izliyorsunuz. Çok mu beyler? Yani evet tabii ben bundan para kazanıyorum. Yani yanlış anlamayın beni. Evet, Shelly çıktı. Önemli değil. Lan reklam. Evet, omega kutudan çok bir cacık çıkmadı. Burada savaş kutusu açıyormuşuz. Ya bu da iyi değil açıkçası. Şöyle bir dükkana gelelim. Aa, gizemli. Aa, en azından dönüş efekti var lan. Müzik çok güzel. Evet bak bu oyunda 78 karakter var. Şeyleri getirmişler galiba. Melody falan, değil mi? Aynen bak Melody'yi getirmişler en azından. Satın almak 349 elmas. Çok pahalıymış. Neden böyle pahalı? Dükkanda var mı böyle bir yeni bir star hediyesi? Oha, reklam izleyerek şuradan 8 mega kutu açabiliyoruz. Ya efsane mi açabiliyoruz ama şu an yani hani arkadaşlar çok da hani yeni bir şey yok gibi. Bakın bu Brawl Stars çakmalarına sesleniyorum. Artık yeni güzel şeyler getirin. Bu da iyi değilmiş abi. Buna 10 üzerinden puanım 3. Bu o kadar iyi değilmiş. Şimdi artık iyilere doğru yavaştan geçelim.
Bakın şurada yeni Spike kostümün logosu var. Bundan biraz ümitliyim ama hızlı bir şekilde bu Box Simulator'a geçelim. Bunu zaten biliyorsunuz. Bu en iyilerindendi. Gördüğünüz gibi aşamalı star hediyesi getirmişler. Ücretsiz şey var burada. Direkt star hediyesi açabiliyoruz. Ender. Bu önemli değil. Arkadaşlar ben videodan önce girdim ve gördüğünüz gibi 876 elmas kasıldım. Bu çünkü gerçekten çok iyi. Ama ilk önce bir göstereyim size neler var neler yok. Şimdi dükkana geliyoruz babacım. Bak gördünüz mü arkadaşlar? 150 elmasa 5 mega kutuluk bir teklif var ama ben bunu değil. Şuradan sağa doğru geliyorum. Galaktik var. Ben bunu açmıştım fakat yanlış açmıştım. Sadece Galaktik değil, başka bir tane daha açacağız arkadaşlar birazdan. Galaktik var 799 elmasa. Burada farklı özel teklifler de varmış da şu an onlara çok da ilişmeyeceğim. Hızlı bir şekilde abi Galaktik'imizi açabiliriz. Bakalım yanında 4 tane Omega kutu var. Şunu aç. Aa, buna verdim de 80 elmas buna verdim ya. Kötü oldu arkadaşlar. 8 mi? Oha. Hadi elmas ver. Elmas ver. İşte bu. Tamam elmas verdin. Evet. Ne geldi? Bul mu? Güzel. Bul geldi ve 800 elmasımız tam var. Tamam büyük kutudan zaten bir şey çıkmaz abi. Hızlı bir şekilde geliyoruz. Lan Galaktik'i kaybettim. Ha buradaymış. Arkadaşlar ben bunu yanlış açmıştım. Şimdi düzeltiyorum o açmayı. Ender. Evet Galaktik oldu birden. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Birazdan daha farklı bir tane daha Star Hediyesi. Onu da açacağız. Ama bu Galaktik'i ben geçen videoda yanlış açmıştım. Bastığımda ekrana böyle Star hediyeleri geliyordu ve ben onları toplamamıştım. Şimdi basıyorum ve abi topluyorum biraz. Aynen topluyorum şu an, topluyorum. Top top top. 10 tane topladım arkadaşlar. Yani efsanevi topladım mı aralarında bilmiyorum. Tamam dedim. Destansı. Ya arkadaşlar sadece destansı veriyor. Ya bir şey çıktı ama kostüm herhalde. Aa yeni kostüm lan. Gördünüz mü? Abi bunu sevmedim ya. Gerçekten sevmedim. Gerçekten kötüymüş. Yani Galaktik sadece destansı çıkıyormuş içinden. Neyse önemli değil abi. En azından farklı bir star hediyesi açtık yani, anladınız mı? Topladım. Geçen 2 tane toplayabilmiştik. Şimdi 10 tane falan. Tamam birader sıkıldım. Evet güzel, hepsi bitti abi. Tamam bunda işimiz bitti arkadaşlar genel olarak. Bunda pek bir şeyimiz yok. Şurada ücretsizlerimiz var tabi. Bunlar da önemli değil. Mega kumbaramız var. Aşamalı star hediyesinden bir şey çıkmıyor. Ama arkadaşlar aa efsanevi. Oo Spike mı geliyor? Lan Spike çıkarttık efsanevi. Abi bakalım bir tane daha mı efsane? Lan Morty. Abi bir efsane daha. Lan Crow da mı çıktı? Beyler 3 tane efsanevi çıktı. 78 bak bunda diğer gelen karakterleri de eklemişler arkadaşlar. Bu bayağı hani güncel. Göstereyim şuradan sizlere. Box Simulator Rank. Arkadaşlar bu gerçekten güzelmiş. 10 üzerinden 7 verdim. Şimdi diğerkine geçiyoruz. Box Simulator, yani buna bir bakalım arkadaşlar. Ama arkadaşlar hiç o kadar yeni gibi durmuyor ama savaşlara gelelim. 78 tane karakteri eklemişler oyuna. Tamam, dükkanda böyle yeni bir şey var mı ona bakıyorum. Dükkanda 11 elmas veriyor. Oğlum oyun sanki 10 yıl önceden kalma gibi lan, bu ne la böyle? <laughs> Gerçekten lan oğlum ben bak şeyine aldandım la, gördünüz mü arkadaşlar, çok eski. Bak ben şuna aldandım. Tamam her şeyi eklemişler oyuna ama çok eski kalmış be gülüm ya. Hani ne bileyim baksana her şeyi, yeni gelen her şeyi eklemişler. Yeni kostümleri eklemişler fakat oha bütün kostümleri eklemişler oyuna ama yani ne bileyim hoşuma gitmedi. Yani böyle bir star hediyesi falan filan yok içinde. Ama şuradan sizin için bir tane omega kutu falan açamıyor Mu yani? Açayım dedim de Omega kutu falan açmak istiyorum ama açamıyorum. Nasıl açacağım abi ben Omega kutu? Ya bu oyun biraz tırt arkadaşlar. Gerçekten şöyle Brawl Pass'ine geldim. Yok tırt abi. Gerçekten tırt. Hani nasıl kasılacağım mesela? Ha. Reklam izleyerek 100 elmas kazanabiliyoruz. Ya gerek var mı? Ama neyse sizin için arkadaşlar bir Omega kutu için yani evet Omega kutumuz geldi. Bastım. 12 yazdı lan. Oha. Oha bir dakika. Lan sadece Shelly'nin mi veriyor? Lan sadece Shelly'ye veriyor. Lan niye 12 yazdı o zaman? Lan bu ne ya? Gerçekten arkadaşlar ben bunun için mi 30 saniye reklam izledim? 10 üzerinden en az buna veriyorum. 2. Şimdi arkadaşlar şunu denemiştim. Çok çok iyi. Lowry Box Simulator yani arkadaşlar bakın bu da o az önce açtığımız gibi efsane. Gördüğünüz free bir tane şeyimiz varmış. Bunu açalım. Abi bak en iyi bu galiba arkadaşlar. Ona da bakacağız. Az öncekine zaten 7 verdiydik puan. Lan ne oluyor lan? Bu kostüm ama. Tamam güzel. Lan oğlum gizemli. Çok iyi. Tamam abi elmas falan da veriyor. Çok iyi lan. Yine bir gizemli abi. Ve bir squeak mi lan bu? Yok lan değilmiş. Abi gözlükten göremiyorum ki. <laughs> Evet abi eş bu ama yani hani ama kostüm müymüş tamam. Lan Legendary ha. Tamam burada efsanevi yok lan. Ya abi ne anlamı kaldı ki? Şu ne? Ha Miko. Miko'yu verdi. Tamam güzel. Yani fena değil abi. Fena değil. Bak Free'de de zaten direkt hani şey veriyor. Ender veriyor. Önemli değil. Gerçekten bu önemli değil. Sadece denemek için bastım. Bir tane de free mega kutu var. Bastım. Ha 7 yazdı. Hiç fena değil. Karakter geliyor mu? Karakter gelmiyor. Artık bundan sonra alacaklarımız da tabii. Bak bu arada ben bu oyuna girdim. Elmas biriktirdim arkadaşlar. Neden? Birazdan açacağım star hediyesi için. Shop'a geldik. Bakın burada da Galactico varmış arkadaşlar. Diğerkinde Galactic'ti. Bunda Galactico. Merak ettiğim için arkadaşlar geldim buraya ben de. Tabii elmasımız yetmiyor. 1000 elmas istiyormuş. Burada bir tane video izleyeceğim. 5 tane büyük kutu veriyor. Bir bakalım. Evet. 150 elmasımız geldi ve büyük kutulardan 6 yazıyor. Oha lan. Lan karakter çıktı. Vay be arkadaşlar. Çok iyiymiş. De yani büyük kutu anladınız mı? Büyük kutu çok önemli değil. Mega kutu olsa yine neyseydi de. Hızlıca geçelim şunları abi. Geç artık gülüm. Geç be gülüm. Heh maşallah. Şimdi 999 elmas veriyorum ve Galaktik arkadaşlar. Galactico. Bas lan. Galaktikmiş bu da. Abi aynıymış. Ben bunu farklı bir şey zannetmiştim ya. Ya yine mi ya? Tüh be kardeşim. Ben bunu hani böyle ne bileyim kırmızılı bir şey zannetmiştim ama değilmiş arkadaşlar. Basıyorum ve bu sefer toplayacağım hepsini. Hepsini toplayacağım. Hepsini. Abi 12 topladım. 12 tane. Ya tamam da abi. Destans ya abi niye böyle yapıyorsunuz ya? Gerçekten ayıp abi. Ya şu an var ya duygularım yıkıldı. Ben kaç tane reklam izledim biliyor musunuz arkadaşlar bu video için? Yani videoya girmeden önce arkadaşlar ben girdim ikisine de 10'ar tane reklam izledim ya. Kaç dakikam gitti biliyor musunuz arkadaşlar? Estağfurullah ya. Bu nedir be kardeş ya? Kapat tamam hani iyiymişsin de hoşsun da kardeş yani kapatıyorum. Neden? Galaktik birisi 800 elmas. Bu da Galactico 999. Yani aynı şeyi veriyorsan sen neden adın Galactico ve neden daha pahalı? Ben senin için neden reklam izledim o kadar? Neyse. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bildiğiniz star değilleri şeyler varsa hani bana ulaştırın Discord'dan. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şuradan diğer videomu izleyebilirsiniz. Bakın bunu izleyin. Bu az izlendi. Bunu da izleyin. Bu da önemli bir konu. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.